İyi akşamlar dostlar. 17 Ocak 2024 seansın kapanmasına 45 dakika kala Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Biliyorsunuz ki her gün arkadaşlar 4 ile 5.30 arasında Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan böyle standart haberler geliyor. Kimin ne zaman satabileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Şimdi bugün baktığımız zaman arkadaşlar göze çarpan 2-3 isim var. Bir tanesi Meltem Aslan arkadaşlar. Bir tanesi Salih Yüksel. Dün de vardı bu arkadaş. Cihan Bilgi arkadaşlar. Bunlar benim hatırladığım kadarıyla geçmişte SPK tarafından işlem yasağı getirilenler. Hatta Meltem Aslan herhalde Temmuz ayında arkadaşlar. Temmuz 6 ay koyduğumuzda 13, evet bu aralar bitmek üzere. Salih Yüksel arkadaşlar yeni olduydu. Bu da dün de zaten söylemiştik hangi hissede olduğunu. Bundan dolayı işlem yasağı geldi. Peki neler yapıyor, neler satıyorlar? Şimdi baktığımız zaman Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda Meltem Aslan, Mehmet Emin Özel ve Ahmet Özel toplam arkadaşlar 750 bin lota yakın hisse satacaklar gibi gözüküyor. Neden hisse satacaklar diyoruz? Bakın burada borsada satışa konu edilmesi amacıyla yapılan başvurular var arkadaşlar. Bunların izahnamenin amacı bu. Bunlar borsada satılamayan hisselerini satmak için başvuruda bulunuyorlar. Diğer bir hissemiz mesela baktığımız zaman Arsan Tekstil'de Meltem Aslan ufak cüzi bir miktarı var. Çözüm Yatırım Holding'de arkadaşlar 3000 lotu var Meltem Aslan. Bu da Artı Yatırım Holding ismi değişti herhalde. Evet, Artı'ydı Çözüm Yatırım Holding oldu. Salih Yüksel arkadaşlar Avot'ta 400 bin lot satacak. Ahmet Özel Bayrak EBT'de 20 bin lot satacak. Formet Metal'de Özlem Erkan ve Fadi'de arkadaşlar Meltem Aslan çok da kayda değer bir hisse satmayacaklar. Salih Yüksel 75 bin lot. Migros'ta hisselerini Mevlüt Vildan Çalışkan cüzi miktar satacak. Yine Şuayb Kökmen da cüzi miktar satacak. Bunlar önemsiz. Ellerine kalan küsurat lotlar. Ahmet Zafer Çal 800 bin Pera Gayrimenkul'de satıyor bakın arkadaşlar. Önemli. Cihan Bilgi de yanlış hatırlamıyorsam yasaklardan, son zamandaki yasaklardan arkadaşlar. O da 774.500 lot satacak gözüküyor Pera Gayrimenkul'de. Şu an anladığımız kadarıyla Pera Gayrimenkul'de 1,5 milyon lotluk bir hisse satışı, hatta 1,5 milyon lottan fazla hisse satışı söz konusu. Diğerleri arkadaşlar çok cüzi rakamlar, çok da önemli. Yapı Kredi Jale Boz 155 lot satacak gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii ki elinize temkinliği bırakmayın. Önemli olan bu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.